Tarım Müdürlüğümüz ve BTC Toplumsal Yatırım Programı'nı uygulayan Atatürk Üniversitesi İşbirliği'nde Doğu Anadolu'da ilk kez ilçemizde organik tarım çalışmaları başlatılmıştır. 2004 yılı içerisinde 19 önder çiftçi ile 2000 dönüm arazide 600 ton organik çayır otu üretilmiş ve belgelendirilerek piyasa fiyatının %30'u üzerinde Kelkit'te bulunan Doğan Organik Anonim Şirketi'ne satılmıştır. 2005 yılında 550 ton çayır otu yanında ürün yelpazesine 370 ton arpa, 450 ton yonca da eklenmek suretiyle alan 4500 dönüme çıkarılmıştır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi kuruluşu olan Halk Ekmek Anonim Şirketi'nin organik ekmek üretmek için Erzurum'da yaptığı çalışmalara destek verilmiştir. Son hedef Erzurum ve Dapan Ovası'nın organik havza olmasıdır. Balık yemeyi değil, balık tutmayı öğretmek anlayışından hareketle Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı tarafından yapılan karşılıksız yardımlar kısılmıştır. Böylece aylık gelirden artırılan kaynakla Atatürk Üniversitesi Ziraat Fakültesi ile işbirliği halinde projeler yapılmış ve önder çiftçilere uygulatılmıştır. Öncelikle pazara yönelik üretim amacıyla yörede ilk kez yaygın olarak çilek üretimi projelendirilmiş, 7 dönüm alanda 13 çiftçiye çilek ekimi yaptırılmıştır. Ayrıca 3000 adet çilek fidesi yöre halkının aşina olması amacıyla projesiz olarak dağıtılmıştır. Bu yıl 17.000 YTL kaynakla başlanan çalışmada son hedef çilek ekimini yaygınlaştırarak iklim koşulları dolayısıyla Erzurum'u Türkiye'nin son sezon çilek ihtiyacını karşılayan bölge yapmaktır. İlçede Söğütlü Köyü uzun yıllardan beri Erzurum'un sebze ihtiyacını karşılamasından dolayı model alınmış ve bu modelin yaygınlaştırılması hedeflenmiştir. Diğer köylerde örnek çiftçiler seçilmiş ve Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı tarafından sağlanan 770 YTL kaynakla 10 dönüm alana kırmızı lahana, brokoli ve karnabahar ektirilerek yörede değişik tür sebzeler denenmiştir. Soğuk iklim koşullarına dayanan ender meyvelerden biri olan vişne ağacının yörede tanıtımı hedeflenmiştir. Bu nedenle Atlıkonak köyümüzde önder bir çiftçimize 3000 YTL kaynakla 3215 adet vişne fidanı diktirilmiştir. İlçemizde İl Özel İdaresi'nden sağlanan 2003 yılında 5000 YTL, 2004 yılında 8500 YTL olmak üzere toplam 13.500 YTL kaynakla 30 dekarlık alana yaklaşık 6000 adet meyve fidanı, 10.000 adet çam ve huş fidanı dikimi yapılmıştır.
Erzurum Valiliği İl Özel İdaresi ve Ilıca Ziraat Odası'ndan sağlanan 12.500 YTL kaynakla 225 dönüm alanda silajlık mısır ekimi yapılmıştır. İlçemizde 2002 yılında 2 olan kooperatif sayısı yapılan çalışmalarla 6'ya yükseltilmiş, Kayapa Tarımsal Kalkınma Kooperatifine kırsal alanda sosyal destek projesi kapsamında 292.800 YTL tutarında 50 aileye 25 baş koyun ve bir koç dağıtılmıştır. Atlı Konak Köyü Kooperatifine aynı proje kapsamında 50 aileye 4 baş besi sığırı verilmesi kabul edilmiş ve dağıtım aşamasındadır. Atatürk Üniversitesi Ziraat Fakültesi ile işbirliği içerisinde Eğerti Köyü'nde 3200 dönüm mera ıslah çalışması yapılmış olup proje tutarı 488.000 YTL'dir. İlçemizde 2003 yılı içerisinde Aşkale'nin köylerini de içine alan Daphan Sulama Birliği kurulmuş ve çalışmalar devam etmektedir. Tarım Reformu Genel Müdürlüğü tarafından ilçemizde 3081 sayılı kanuna göre arazi toplulaştırılması amacıyla 4 köy toplulaştırma alanı ilan edilmiştir. Bunun yanında Dünya Bankası kaynaklı hibe kredi ile 40.070 sayılı kanun kapsamında Türkiye'de Aydın ve Erzurum'da arazi toplulaştırılması hedeflenmiştir. Bu çalışmanın Erzurum ayağı ilçemizde iki köyde devam etmekte olup proje bitirildiğinde sulanan arazilerden daha verimli bir şekilde faydalanması hedeflenmektedir.
Ilıca, Erzurum Ovası'nın
Acı tarihini belgeler nitelikte. Erzurumlar Vakfı İlköğretim Okulu, depremde yıkılan köy okullarımızın yerine yapılan İlköğretim Okulu'dur. Bu okullardan Necmi Çakıcı Muhlis Koçal İlköğretim Okulu ile aktardıkları bağışlarla Devlet Millet İşbirliği çerçevesinde İlköğretim Okulu'na bir adet olmak üzere toplam 4 adet lojman yapılmıştır.
Birliğine
Zengini hayırseverlerle bizzat görüşülerek ve güven verilerek elde edilmiştir. Devamsızlığı 2003-2004 öğretim yılında 322'da 153'e inmiştir. Bu rakam içerisinde kız öğrenci sayısı 5, 2006 öğretim yılında ise İstanbul Erzurumlular Vakfı İlköğretim Okulu'nun da Eğitim Vakfı ve Girişimci Kadınlar Derneği ile birlikte yapılan eşgüdüm Karakale Köyü İlköğretim Okulu Öğretmen Lojmanı, Valilik İl Özel İdaresi'nden sağlanan tarafından onarılmış ve bu binaya Yavuz Selim 2003 yılında 38, 2004 yılında 24, 2005 yılında ise 51 öğretmen 7 öğrenci Anadolu Lisesi'ni kazanırken bu rakam 30 ve 3 öğrenci 4 yıllık fakülteye girebilirken bu sayıda 8'e yükselmiş.
Çocuk taşıma köylere hizmet götürme birliği ona yükselmiş hareketle
Hareketle Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı tarafından yapılan çiftçiye çilek ekimi yaptırılmıştır. Ayrıca 3000 adet çilek fidesi yöre halk çilek ekimini yaygınlaştırarak iklim koşulları dolayı sebze ihtiyacını karşılamasından dolayı model alınmış ve bu model ve Dayanışma Vakfı tarafından sağlanan 770 YTL kaynakla 215 adet vişne fidanı diktirilmiştir.
son
İlçemizde 2003 yılı içerisinde Aşkale'nin köylerini de içine alan Daphan termal su çıkarılmıştır.
Hukuksal zeminin oluşturulması amacıyla 23 Turizm Bakanlığı Atatürk Üniversitesi İl Komutanlığı 2003 yılında her bölge komutanlığı bölgesinde uygulanmak A tipi mesire yeri projesi hazırlanmış ve 2004 yılı içerisinde ihale edilerek Aralık ayı sonunda faaliyete geçtiğinde acil yardım kampanyası açılmıştır.
Alınmıştır. Olan bu yatırım
117 vatandaşımız kampanyaya katılmış ve sıcaklık artışının karların erimesine yol açacağı öngörülmüş ve halk önceden uyarılarak önlenmiş, mal kaybı en aza indirilmiş ve halkın mal 2005 tarihinde çıkarılan kanunla sel felaketine maruz alan içerisindeki 400 köylerimizde deprem sonrasında 670 sel ve deprem afetlerinde kriz merkezimizce yapılan çalışmalar ile işbirliği haline düzenlediği seminerde Sayın Vali Mustafa Malay yeni yapılan kaymakamlık binasına taşınılmıştır.
de can kaybı önlenmiştir. CD halinde
Boşalan Sos, Atlı Konak, Paşa Yurdu, Demir Geçit, Tebrizcik imkanlarıyla yapılmıştır. Toprak, Çiğdemli, Paşa Yurdu, Atlı Konak, Tebrizcik olmak İstanbul Erzurumlular Vakfı'nın katkılarıyla bir köprü ve bir menfez, başta Sayın Vali olmak üzere il müdürlerinin katkısı sağlanmıştır.
Bayburt Sanayi ve
Ve Sağlık Bakanı'nın ve diğer bakanların desteği ve milletvekillerinin çabalarıyla halk